Dostlarım hepinize merhaba. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Çok şükür ben de iyiyim. Bugün başka bir noktada köpeklerin kullanmadığı, köpeklerin girmediği ve sayısının da oran azaldığı bölgedeki kulübelerimizi ihtiyacı olan diğer bölgelere götürmek için 13 Şubat Belediyesi'nden ricada bulunduk. Sağ olsun bu konuda da kendileri de yardımcı oldular. Bir araç gönderdiler. Şoför ve ben araca yükledik. Şimdi o canların olduğu yere götürüyoruz. Kulübeler arkasında. Ben de arkada takip ediyorum. Hem de onlara yardımcı olacağım. Devam edelim. Bizim buraları getirdik ama sayı olaraktan az, yine getirmek istiyoruz. Çünkü buradaki canlar ya ağacın altına ya da bu kulübelerin içine sığınıyorlar. Sayı da bilhassa fazla olduğu için o yüzden diğer yerde kullanılmayan çocukların da köpeklerin de artık nasıl söyleyeyim ben size, hani içine girmediği bir döneme de girdiler zaten. Sadece gidip başka bir yerde yatıyorlar. Artık eskisi gibi bu kulübeleri kullanmıyorlar. Çünkü oradaki hayvanlar da zamanla kısırlaşınca gün geçtikçe vefat ettiler. Ondan kaynaklı şey kaldı. Onlar boşta kaldı. Ben de buradaki canlara getirilmesi için belediyelerden ricalar bulundum. Sağ olsun ilk önce 12 Büyükşehir Belediyesi yardımcı oldu. Sonra 12 Şubat Belediyesi yardımcı oldu. Onu da Deniz Hoca vardı. Deniz Hoca'nın sayesinde onlar da aracılık kurdu. Bu şekilde getirttirmesini rica da ettik. Kendileri de şimdi 8 tane daha buraya bir kulübe gelecek. O sayıları o şekilde artıracağız. Çocuklarımız ister ağacın altına yatsınlar ama kar vesaire şey olduğunda da kulübeleri kullansınlar diye onları buraya getiriyoruz. Şuraya abi. Gel. Al. Aç ucu. Aç ucu. Allah ne yap? Bunu böyle ye. Abi hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben de seni kaybettim zannettim abi ya. Ama lütfen ya. Yarım çenenle çok ses çıkarıyorsun ya. Evet abi. Direkt buralara indiririz abi.
Evet, onlarla birlikte toplamda 8 adet köpek kulübesini getirdik. Şu anda da kendileri gidiyor. 12 Şubat Belediyesi'ne aracı olan herkese çok çok teşekkür ederim. Bu şekilde. Bu kulübelerimiz zamanında 4-5 sene önce yapmıştım bunları. Sapasağlam yapmanın, kaliteli brand almanın, işte çiviyi düzgün çakmanın, nereye çakmanın bildiği bilgisiyle yapmış olduğum kulübeler. Bunlar başka bölgelerdeki kulübelerdi. Oradaki hayvan sayımız kısırdı, işte gitgide zamanla vefat edenler oldu, çalınan oldu, depremde dağılan köpekler oldu falan derken o bölgedeki kulübeleri artık kullanmamaya başladılar. Birinci parti bu şekilde getirdim. Sonrasında baktım bu bölgedeki kulübe ihtiyacı da var. Yok değil. Hayvanlar tabii ki şu şekilde ağacın altında yatıyorlar ama kar, çiğ, yağmur olduğunda ihtiyaç var tabii ki. O bölgedeki diğer önceki kulübeleri de buraya getirdim. Diğer kulübeleri de buraya getirerek de en azından buradaki hayvanların herhangi bir hava durumunun da yağışlı ya da aşırı güneşli olduğunda kulübelerde zaten barınabilirler. Güneşli olduğunda zaten gidip ağaçların gölgesinde gidip yatabiliyorlar. Ama yağmurlu ve esintili havalarda kulübelerin ihtiyacı çok çok fazla. O yüzden bu şekilde buraya şunu Büyükşehir Belediyesi'nin araç desteğiyle getirdim. Bunu da 12 Şubat Belediyesi'nin araç desteğiyle getirdim. Kendilerine de buradan tekrar söylemek istiyorum. Bu tarz ufak tefek de olsun şeylerde yardımcı oldukları için Büyükşehir Belediyesi'ne ve 12 Şubat Belediyesi'ne teşekkür ederim. Gelen personellerine, yardım eden personellerine çok çok teşekkür ederim. Personellerin adını da vermek isterdim de kendileri de istemedikleri için güzel gönüllerini kırmak istemedim. Bu bile önemli. İsme gerek yok bence. O yüzden bu şekilde çocukların kulübe sayısını arttırmış oldum. Daha da arttırmak istiyorum bunların sayısını. Çünkü buralar dağ başları, şehirden uzak noktalar olduğu için tabii ki bunların ihtiyacı oluyor. Zaten şurada önceki 12 Şubat Belediyesi'ne Deniz Hoca falan istemişti. Onlar yapmışlardı. Deniz Hoca bölge bölge koymuştu. O da koydukları da bir tane kulübe o. Zaten şurada bir mama istasyonumuz var. Yavrular gelirse buradan yiyebiliyorlar. Şurada da yetişkin mama istasyonu ve su istasyonu var. Oradan da yetişkinler rahat bir şekilde yiyebiliyor. Onun için de rahat 3 paket, yani nereden baksanız 45 kilo mama alıyor. Şurada 15 kilo mama alıyor. O şekilde tabii ki buranın mamalık sayısını ya da Eğer yemek artı vesaire getirirsek onların da sayısını arttırmak istiyorum ki hayvanlar rahat rahat yesinler, birbirleriyle fazla kargaşaya girmeden ya da içgüdüsel olarak tartışma mevzuları vesaire oluyor. Onlar olmadan hayvanlar kullansın diye sistemi her zaman özetliyorum. Ne yapmalıyız, nasıl etmeliyiz? Bu işlerin sadece ve sadece barınak oluşturarak ya da kişisel barınak oluşturarak ya da bireysel barınak oluşturarak çözülmeyeceğini ya da atıyorum mahalle aralarında ya da apartmanların arasında arsa boşluklarında olmaması gerektiğini ya da yol kenarlarında aktif bir şekilde orada araç geçen bir yol taraflarında olmamasının gerektiğini yıllardan beri söylüyorum. Ama Türkiye'de tabii ki bunu takan çok fazla insan olmuyor. Hani buna razı görmüyorlar. İşte uzakta olacak, dağ başında olacak, orada ne yerler, ne içerler, ne yaparlar vesaire mevzuları çok fazla var.